Ben işim bittikten sonra Cuma günü ikindi saat 3'te işim bitiyor.
Ne zaman?
3'ü 10 kala 50 lira para çekecek, para yatıracaktım Boluspor'una gitmek için. Tam geldim, önümde iki bayan vardı. İki bayan vardı. Sonra onların işi bittikten sonra parayı çekememişler zaten onlar. O ara ben bankamatikte 50 lira para yatıracaktım. Bir baktım kartı yatırırken, kartı koyarken bir baktım 1000 lira para geldi. 1000 lira para geldi. O ara saydım 1000 liraydı. Dedim ama saat 3.30'da benim randevum vardı. Bir kuaföre gidecektim. Dedim böyle randevumu geç kalmayayım. Gittim kuaförden bankayı aradım. Dediler ki pazartesi sabahtan gelin paranızı yatırabilirsiniz dediler. Zaten şimdi görüştüm bankayla. Şimdi geldim. Pazartesi şimdi geldim. Saat 10 gibi teslim ettim.
Teslim ettiniz parayı.
Evet. Karşı kişi parayı çekememiş. O yüzden de şimdi onları aradılar. Onlar kendileri 1000 lirayı alacaklar. Evet, Bolu Belediyesi'nin temizlik işinde çalışıyorum. Sokak süpürüyorum. Gayet memnunum. Zaten helal para kazanıyoruz. Başkasının parasında gözümüz yok her zaman. Hiçbir zaman da olmaz zaten. Parayı çok seven bir insan değilim. O yönden de herkese tavsiyem böyle konular olduğu zaman teslim etmelerini rica ederim.